Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kanalımıza bir video daha çekiyoruz. Videomuzun adı da yani bir damızlık tavukları göstereceğiz. İkincisi elimizde iki tane, biri Arap, biri de Hint olan bir tavuğumuz var. Onların videolarını çekeceğiz size. İkisini çıkartalım. Görüşlerinizi alalım bir de. Şöyle bir Arap horozumuz var. Yakından şöyle gösterirsem bir Arap horozumuz var. Bu kafa yapısı falan çok güzel. Arap sırt yapısında. Büyük bir ihtimal annesi Arap tavuktur. Babası da kırmızı bir horozdur. O yüzden içinden kırmızı atmış böyle. Bu sırttaki renkler babadan gelen bir renktir yani. Unutmayın. Bir de aslında orijinal olan Hint'imizin şöyle bir kafa yapısına da bakarsanız orijinal Hintlerde de böyle bir görüntü var. Şöyle daha yakından çekeyim. Bu tavukla Arap horozumuz ikisi kardeşler. Bunlar kardeşler ikisi de. Bundan sonra bir de arkadaşlar size damızlık tavuğumuzu göstereceğiz. Bunları yerine alayım ben. Bu da biraz ağır siklet. Bu da damızlık bir tavuğumuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da damızlık bir tavuğumuz. Ama ağır biraz. Yani nereden baksan 3 kilo rahat vardır. 3 kiloya rahat bir tavuğumuz vardır yani. Ağır siklet biraz. Bir de size şöyle bir horoz göstereyim arkadaşlar. Daha 4 aylık. 4 aylık bir horozumuz. Ele alınmadığı için biraz yabaniler. Bir dahaki videoda arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere.